Sinan Kaya benim adım. bin dokuz yüz seksen altı Trabzon doğumluyum. Bu memleket işi de biraz ben soğuk bakıyorum bu işlere. Yani hiçbir seçim çalışmasında, hiçbir broşürümde ne kendimin ne azalarının memleketini yazmadık. Biz bu işlere biraz dediğim gibi kişi odaklı bakıyoruz. Yani kişinin etnik kökeni, siyasi görüşünü hiç gözetmeden kişinin vatana millete bir faydası var mı? Komşularla ilişkisi nasıl? Kendi kişiliği nasıl? Bizim gözettiğimiz konu budur. Ben on dört yıllık da belediye personeliyim. Benim babam da kaymakamlıktan emeklidir. Bizim mesleğimiz vatandaşa hizmet, olan hizmeti geliştirmek, argesini yapmak. Olmayan hizmetleri nasıl getirebiliriz? Onları e, görüşmek, istişare etmek, kurumlardan istemek. Biz e, seçimlerde bayram tatilini çıktıktan sonra yirminci gün mahallemize hizmet getirdik. Ümraniye Devlet Hastanesi'ne olan hattı geliştirdik. on G otobüs hattı. sekiz E'nin saatlerini uzattık. Şu anda da Ataşehir'e bir hat planlıyoruz. Mahallemizde halk eğitim kursları verilmeyeli bayağı olmuş. Onların üzerindeyiz şu anda. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş planını hazırlıyorum. Yaşımız genç, mahallemiz de genç. Mahallemiz Namık Kemal Mahallesi'nden ayrılalı on beş yıl oldu. on beş yıllık genç bir mahallede genç bir muhtar diyerek bir yola çıktık. Vatandaşımıza da seçim esnasında vatandaşımızın bize gösterdiği samimiyeti sandıkta da gördük ki bugün de buradayız. Ben e, Ümraniye iki bin on dörtten beri Ümraniye'deyim. Ha burada akraba, şöyle daha doğrusu, e, babamlar Trabzon'dan ilk geldiği zaman Ümraniye Kazım Karabekir'de oturdular. E, ben o zaman yaklaşık işte altı yaşlardaydım. E, bir, bir sene, bir buçuk sene kadar, belki iki sene kadar oturdular. oturdular. Ee, daha sonra işte biz Mecidiyeköy'e taşındık. Ben eski Mecidiyeköylüyüm aslında. Ama işte e, tarih tekerrürden <laughs> ibarettir. iki bin on dörtte de tekrar ben e, geri geldim Ümraniye ilçemize. Geçmişini bilmeyen gelecekte kaybolur. Yani biz de herhalde öyle oldu ki e, Ümraniye'den geldik. Bir ara ara verdik. Sonra tekrar Ümraniye'ye geri geldik. O şekilde tekrar Ümraniye'deyiz.
Vallahi dediğim gibi ben altı yedi yaşındaydım. Yani yaklaşık doksan bir doksan iki yıllarını hatırlıyorum tabii ki. Hatta Kazım Karabekir'de kırmızı çamurların, çamurlu topraklı yolların olduğu bir yerdir. Bir yerdi. Ümraniye'nin konumu, lokasyonu, dünden bugüne geldiği seviye o zaman değerli, güzel bir aşama kaydetmiş. Daha da güzel olabilirin üstünde çalışmak lazım. Argesini yapmak lazım. Vallahi gençlerimizle alakalı e, çok üzülüyorum. Şöyle, umutsuz değilim. Herkes şey diyor. Ya işte Z kuşağı şöyle, Z kuşağı böyle, Z kuşağı. Ya şimdi e, geçen bir gene yöneticiyle bir konuşurken dedi ya eskiden işte burada e, İstanbul'da yani işte çöpler alınmazdı, işte sular akmazdı, şöyle olurdu, böyle olurdu. Ya dedim ki bakın aradan çok sular geçti. Yani e, o dönemi yaşayanlar bir kısmı rahmetli oldu, bir kısmı şu anda memleketinde emekli hayatı yaşıyor. Bu sorunları yaşamayanlara anlatmak, anlatarak bunları e, ifade etmek çok zor. Dolayısıyla şimdi Z kuşağı bir dönemi yaşamadı. Çok güzel e, ulaşım, iletişim anlamında e, güzel bir döneme denk geldiler. Gelecek nesilden umutluyum. E, onlar şu anda e, şeyler, bir el, elmaslar ama güzel işlenmesi lazım. Şu anda taş halindeler. Güzel bir işçilikle beraber harika bir değerli insanlar haline, değerli elmas haline gelebilirler. Ben umutluyum. Ee, bize bu imkanı veren e, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, seçimlerden önce kendisiyle mahallemizdeki bir kafede e, otuz beş kırk kişilik bir grupta e, bir arada bulunma imkanı bulmuştuk. E, kendisi de belediyecilik anlamında mesleğinin e, TOKİ'den gelen bir yöneticidir. E, mesleğinin çok çok uygun olduğunu görüyorum. Hatta oradaki konuşmalarında hep şey diyordu. İşte şu park bu metrekare, bu, bu park bu metrekare, başka hep mahallelerdeki e, meslek şeyi ya bu. Hani metrekare, metrekare, orası metrekare, burası böyle olursa bu metrekare olması lazım, oradan bu çıkarım falan. Yani e, mesleğinin belediyecilikle beraber e, harmanlaşıp böyle hizmete döküldüğünü biz geçen dönem gördük. Bu dönemde umutluyuz. E, başkanımız tecrübeli sağ olsun. E, mantıklı bir isteklerle, mantıklı taleplerle yanına gidildiği zaman her yöneticiden destek alınır. İsmet Bey'den iki kere destek alabilirsiniz. Yeter ki e, talebiniz makul olan bir talep olsun. Kendisine de teşekkür ediyorum. Güzel bir dönem geçireceğiz inşallah hep beraber. E, sağ olsun, var olsun.